Değerli arkadaşlar, bugün burada Çaycuma resmi ilçe belediye hudutları içerisinde asgari ölçüde arazi, arsa ve arazi metrekare birim fiyatlarından 4 yılda bir değerlendirme kaydıyla Çaycuma ilçe resmi kurumlarımızda temsilcilerimizle beraber belediyemizde bugün itibaren çalışmalara başlıyoruz. İlçemiz adına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Tabii zaman zaman yüksek fiyatlar halkımızın da bir takım tepkisi olarak da dikkatini çekmekte. Biz hem Çaycuma'daki değişim ve gelişim içerisindeki ilçemizin paralelinde mevcut caddelerimizi üzerindeki arazi ve arsa değerleriyle ilgili, mesken ve ticari alanı değerlerle ilgili değerlendirmelerimizi yapacağız. Tabii bunların bir makul ölçüler içerisinde tutulması en büyük arzumuz ve temennimizdir. Zaten yıllık da bunlara yeniden değerlendirme üzerinde bir oran da gelmektedir. Bir önceki sene belli ölçülerde biz bu takım değerlendirmeleri yaptık. Tabii çevre kendi ölçeğimize bağlı gerek ilçe belediyeleri gerekse il veya kendi ayrımızdaki yerleşim merkezi hususunda mukayese yapmak kaydıyla çok da artırmamak veya çok eksik olanları da daha yukarı çekmek kaydıyla arkadaşlarımızın da bugün burada önerini almak kaydıyla toplantımızı gerçekleştireceğiz. Tabii bu bir günde belki neticelenmeyebilir. Daha sonra da zaman içerisinde toplantılar yapmayı düşünüyoruz. Bugün itibariyle burada tapu kadastromuzdan, milli emlakımızdan yok galiba, değil mi? Evet, vergi idaremizden, OSB müdürlüğümüzden, tabii muhtar arkadaşlarımızdan, ticaret ve sanayi odası temsilcilerimizden, Tapu Sicil Müdürlüğümüzden ve belediyemizin Mali İşler ve Emlak Müdürlüğü olmak kaydıyla bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İlk toplantımız olduğunu buradan söylemek istiyorum.